Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
Tüm dünyayı senkronize ettim az önce. Eee, dur lan burada başlayacağız gel. Önce bir anlatmamız lazım. Çünkü ben de bilmiyorum tam olarak. Bugün elli elli challenge. Ne?
fifty fifty challenge.
elli elli challenge de burası Türkiye kardeşim.
elli elli.
elli elli challenge yapıyoruz. Ve challenge yapıyoruz.
Gerçi Türkler de kullanıyor fifty fifty kelimesini ama.
Bir dakika lan, çok doğru. Evet tamam, elli elli diyebiliriz.
Evet.
Buradaki olayımız nedir biliyor musun?
Ben de bilmiyorum.
Bu, ay, bu fikirle sen geldin bugün.
<laughs> Tamam.
Normalde o ne diyor testi çözecektik.
O ne diyor testinden çok daha iyi bir fikir olduğunu
<laughs> sen sen anlatırken ben canlandırayım. Sen orada mikrofona seksi bir şekilde anlat onu.
Aynen. Sırayla şurada gördüğünüz şişeye atış yapacağız. Ardından kim isabetli atış yaparsa... Oldu mu?
Hayır.
Ha. Ardından isabetli atışı kim yaparsa öteki kişi Reddit fifty fifty sayfasından aynen.
Bir tane link açacak. Şimdi elli elli sayfası nedir? Şimdi mesela giriyorsun buraya. Ee, taste bir tane tatlı ve dondurma var buraya tıklayınca ya da küçük parçalara ayrılmış bir insan vücudu var.
yüzde elli yüzde elli ikisinden biri çıkabilir.
Evet. Atamayan kişi bunu açacak ve atan bakmayabilir değil mi? Ben tamam.
Aynen. Aynen. Atan kişi bakmayabilir.
O, o zaman o zaman başlayalım.
O zaman başlayalım.
Hadi tamam. Hadi donunu düzeltince bir tık korkmadım değil ama. Şimdi e, kaydı başlatmadan önce birazcık çalıştım.
Ben
O yüzden ben de birkaç tane bulacağım. Tamam, bunu saymıyorum mesela. <laughs>
bunun yıllarca eğitimini aldım.
Hangi kameraya bakacağımı da şaşırıyorum. Nerede, nerede çekiliyor? Ha, tamam, evet. O zaman ilk atışla başlıyoruz. Ama altı tane kamera koymamın belli bir sebebi var. Çünkü Survivor montajı yapacağım. Her, her şey her şeyde slow motion olacak.
Oo.
Önce o yüzden havalı pozisyonunu al. Sonra
İyi mi?
sonra sonra vur, evet.
Ha, ilk atışı ben mi yapıyorum?
Evet tabii ki.
What is he doing?
He's beginning to believe.
Vurmadın değil mi lan?
Yok.
Ben ben bile anlamadım. Tamam.
Düştü.
Ya of ya, cool bir şey yapacaktım ya. Ben daha gangster style atacağım. <laughs>
Acemi.
Vurma!
Acemi.
<laughs> Gangsterler her zaman kazanır koçum. Gel buraya. Seçimini yap.
Peki. Ah, dünyada kaydedilmiş en kötü egzama vakalarından biri ya da bin sekiz yüzlerde bir çift portre çekilirken gülmemeye çalışıyor.
Ee, hiç inandırıcı gelmedi bu arada. Kesinlikle egzama çıkacak.
Umarım çıkmaz.
Ama ben bakmayacağım.
Aa tamam, çift. Çiftler. Tamam. <laughs>
Çok tatlı lan. Şanslısın.
Şanslıyım.
Hadi bakalım. Bugün iğrenç leş şeyler göreceğimize inanıyorum.
İzleyenler her türlü görecek. Onlara bakmayın.
<laughs> Ya da görmeyecekler. Hepsine sansür koymak zorundayım.
Bir saniye. En...
Bir dakika burada.
Ama en... <laughs> Niye seni durdurmadım ki?
<laughs> Bana abi.
En son atışı sen yaptın zaten. Sıra bendeydi.
Vurmasam söylemeyecektin ama.
<laughs>
Tamam hadi artık tamam. Haklısın. Duvardan sektirme var bu arada. Bu yeni bir kural.
Yok.
Duvardan sektirip de atabiliriz.
Bu, bu arada yok. Duvardan sek... Gerçek silah olsa elindeki duvardan sektirerek insan vurur.
Ama değil tamam, onları oynuyoruz şu an. Sanki duvardan sektirip atmak kolaymış gibi. Buhu, şimdi yok olmaya hazır ol. <laughs> Ben bu oyunu çok sevdim ya. Bu arada o kadar beceriksizim ki bunu atmakta normalde. <laughs> O kadar acemi şansı yaşıyorum ki anlatamam.
Ah, peki.
Daha daha iğrenç bir şey. Böyle iğrenç olsun. Böyle bakınca gece uyumadan önce aklıma gelsin istiyorum.
Oo, bu benim bu beni mahveder. Aa, güzel bir çöl gün batımı ya da Kambodyalı bir çocuğun burnundan bağırsak solucanı çekme.
Ya o kadar eminim ki ikincisi olduğuna. <laughs> Hadi bak.
Hmm. <laughs> Yalnız ikimiz de şanslı insanlarız ama farklı şekilde.
Ya gerçekten inanamıyorum ya. Bugün iğrenç hiçbir şey olmayacak mı? Bu sefer montajsız mod.
Sıra bende. Beni yüzüstü bırakma hiç.
<laughs> Ya bak şöyle yapacaksın. <laughs> Neyse yaklaştım en azından.
Akademide bunun yıllarca eğitimini aldım.
Bir dakika şu mermiyi buradan alacağım. Çünkü bana başarısızlığımı hatırlatıyor.
Bekle, benim daha cool olmam lazım.
Evet. Ve bu arada atış çizgimiz burası. Sen daha geride duruyorsun.
Ha, o yüzden zaten.
Gerçek küçük bir detay ya. Evet. Oo. Oo. <laughs> Aynı pozisyon. Sen solak mısın?
Yok. <laughs> Düşün yani.
Akademide böyle mi öğretiyorlar?
Kendimi o kadar...
Çok yakında.
Kendimi nerfliyorum sol elle kullanarak.
Oo. Oo.
Bu silahta hata var. Gerçekten.
Bu siyah kayda başlamadan önce ne kadar accurate olduğuyla ilgili konuşuyorduk bunu. Önemli olan nasıl attığındır. <laughs> Ama bunu montajlayıp vurmuşum gibi yapacağım. Video benim. <laughs> Tamam tamam yapacağım hadi.
Ama ama... Come on!
Bu sefer o kadar inandım ki atacağıma.
Yeter artık, yeter.
<laughs> Allah'ım oğlum iğrenç bir şey gelsin artık ya.
Afgan bir adam askerlere çay ikram ediyor ya da bombalamadan sonra vücut parçaları çöle saçılıyor. Bence ikisi de yok.
Ya.
<laughs> Güzel. <laughs>
Ya neden? Abi de o kadar saçma ki yani. Hiç çıkacağını tahmin etmiyordum. Lan başarımla eğlenemiyorum ya.
Bir saniye, silah değiştirelim mi? Bence silahımda hata var.
Silah mı bozuk?
Silahımda bence bir şey var.
Tamam tamam hadi bakalım.
Cenabetlik var. Bak şimdi göreceksin.
Bir dakika dur, zaten yamulmuş. Az önce çok sert vurmuşum da o yüzden. <laughs> Sayılmaz.
Nasıl sayılmaz?
Kamera kayıtlarına bakalım istersen. Abi bak.
Bildiğin vurdun yani.
Hayır bak. Buradan vurdum, buradan vurduğum için titredi. Tamam şimdi ben de vurursam beraber olsun. O kadar eminim ki vuracağım bu arada. Oğlum bu silah bozuk lan.
Değil mi?
<laughs> Başka silah yok mu? Bir tane daha olacaktı dur. Yani tamam şimdi sen kazanmış oluyorsun, o yüzden ben açıyorum. Kameralardan geçişlerde çok zorlanacağım. Bu, bu beyaz sandalye bu ceza sandalyesi. Kaybeden buraya oturuyor.
Seçmece yap.
Nasıl yok? Sıradan mı gideceğiz? E, Tasty Ice Cream bana mı denk geldi?
Ona, ona zaten bakmamış.
Bakmadım. Allah'ım ne olur dondurma gelsin. Oğlum bir şey yok lan burada.
Sana güvenmeli mi?
<laughs> Güven güven gerçekten. Hiçbir şey yok ki.
Ha, <laughs> iyi.
Kötü bir şey bulmak istiyorum şu an.
Bir baksana bir aşağılara.
A- ananı... Tamam varmış tamam.
Var.
<laughs> Tek. One shot, one kill. Çök buraya ceza sandalyesine bakalım hadi. Kötü bir şeyler varmış en azından. Oh, İğrenç şeyler varmış. Bunu test etmiş olduk.
Peki. Güzel bir gün batımı ya da suratını kazada kaybetmiş bir adam. Aa, ya ben body disfiguration böyle
Ama biraz medikal bakarsan olaya hani daha rahat olabilir.
bilmiyorum.
Yani hayat tecrübesi olarak.
Bakam. <laughs> Hayır, medikal.
Kazadan sonra bir kafa nasıl olur merak etmiyor musun?
Şu an bu challenge'ı sen kaybetmiş olsaydın medikal bakamazdım.
<laughs>
Hadi. Aa!
Oo. Oo. Oo.
Aa!
Bunu biraz sindirmem gerek.
Evet.
Biraz daha bir şeyler vurarak bunun stresini atabiliriz bence. Bir Punisher sözü ne der biliyor musun? One batch, two batch. Ama, Ama Punisher vuruyordu böyle deyince. Evet.
Peki kim olduğunu bildiğin biri ne der biliyor musun?
Ne der?
Ya hak!
<laughs> Hayal gerçek oldu. Vay!
Aa!
Oğlum niye vuramıyorum lan?
Hayır.
Bozuldu ya, bozuldu.
Hadi. Hadi.
Ateş etmeden önce ısınanı ilk defa görüyorum. Bu atış babam için. <laughs> O kadar alakasız bir yere gittik, özür dilerim baba.
Biraderim için.
Ya şöyle çok rahat atabiliyor olsak da artık fantastik atışlara geçsek ya. Normale bile atamıyoruz ki. Hadi ya, vahşet görmek istiyorum. Katliam görmek istiyorum ya.
Bunu slow motion'la elli kere falan izlemeniz gerekecek. Çünkü dünyanın en cool atışı olacak.
O. O. O.
<laughs>
O. O. Vurdu mu? Bilmiyorum ki. Böyle karışık durumlarda ne yaptığınızı biliyorsun. Ben de bir tane atıyorum. Vurursam beraber sayılıyor.
Peki. Ani bir motor duruşundan sonra işte iki yüz kilo bir kadının bacakları ya da...
Yere düşmüş bir kek. Aa tam kek. Fuck.
Şu an o kadar inanmıyorum ki sana yani.
Kek lan.
Ya. Of.
Oha bak o ekranda da var. <laughs> Yağlar çok garip çıkmış baksana.
Evet, oraya da bakalım. Doğal liposuction.
<laughs> Bundan sonra her atıştan sonra havalı şeyler söylüyoruz, tamam mı? Seni yar diye koynuma aldığımdan beri korkardım gideceğinden.
Sordum, namın verdiler. Pala Remzi dediler. Pala bıyığı değil, yüreğidir dediler.
<laughs> Ya bak kameralar arası çok geçiş yapıyorsun. Elin süresini dokuz saat uzatacaksın ya.
Aynen.
Baba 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 baba. Mutfak.
Ya yangında bulunmuş bir parmak ya da lezzetli bir tavuk kanadı. Senin için ikisi de kötü.
Yani. Yani evet benim için biraz ikisi de kötü. Hangisi lan bu?
Aa, aynen, biraz arada kaldım.
<laughs> Ben bunu göstersem videoda tavuk kanadı yani bu.
Ya bir şey olmaz büyük ihtimalle.
Tavuk kanadı mı acaba? Ama yanmış. Yani çok sorgulamayalım bence.
Ha.
Ne kadar sorgularsak o kadar sarı dolar yeme ihtimali var çünkü. Yine kameralar arası geçiş mi yapacaksın yoksa?
Aynen.
<laughs> Tamam tamam yap hadi tamam.
Havalı bir söz.
Oh. Oh, oh, nasıl ya? doksan yediden beri bunun işe yaradığını görmedim. Bir tankın neresi? Bir bölümü, bir tankın bir bölümü.
Cross section.
Yarısı, neredeyse yarısı yarılmış bir kafa. Aa, gif. Tankı gif yapmış. <laughs>
GIF dediğinde anlamam lazım.
Oha, gerçek o kadar clean kesmişler ki.
Oo.
Oha! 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 Çok clean kesilmemiş mi?
Oo. Lazerle kesilmiş gibi abi.
Abi muhteşem ya. Bu tanktan daha ilgi çekiciydi, yalan söylemeyeceğim. <laughs>
Yani daha ilgi çekiciydi doğru ama elim ayağım gitti şu an. Dread it, run from it.
Oh.
Destiny arrives all the same.
Oh.
And now it's here.
Oh. Yes! Benim kaderim bu muydu?